Arkadaşlar merhaba, ben Salih. Bugün oyun satarak nasıl para kazanabiliriz ondan bahsetmek istiyorum. Ee, bu yöntem biraz dolaylı bir yöntem. Yani oyunu direkt alıp ya da elimizdeki hesabımızdaki oyunları tek tek satamıyoruz maalesef. Ne yapacağız? Ücretli oyunları bedavaya alacağız. Bakın bedavaya diyorum, altını çiziyorum. Tabi her oyun için değil. Alacağız, hesabımızda biriktireceğiz. Daha sonra o hesap belirli bir miktara ulaştığı zaman hesabımızı direkt satacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi oyun oynayanlar bilir. Genellikle zaten iki firma vardır. Mesela Steam. Steam'e girerek kolayca üye olabilirsiniz ve buradaki indirimleri takip edebilirsiniz. Burada bazı günler, yani özel günlerde çok ciddi indirimler oluyor. Bunları kovalayabilirsiniz. Bir yandan indirimdeyken satın alabilirsiniz. Hesabınızda oyun biriktirme amacıyla bu oyunları bir yandan oynayabilirsiniz. Daha sonrasında bu hesabı satabilirsiniz. Ama ben az önce dediğim gibi bedava yapacağım. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Tabii ki buradaki bedava oyunları alıp satmayacağız. Çünkü o zaman onu herkes yapar. Buradaki bedava oyunları alıp satmayı herkes yapar. O yüzden ben Steam'in rakibi Epic Game'e döneceğim. Bakın arkadaşlar, Epic Game'de çok kolay bir şekilde hesap açıyorsunuz. Daha sonrasında tabii ki Steam'de olduğu gibi burada da çeşitli oyunlar indirimde. Mesela Crysis'i yüz otuz dört liradan altmış altı liraya indirime sokmuş. İyi güzel. Ama Epic Game'in tek bir farkı var. Ücretli oyunları aynen burada gördüğünüz gibi her hafta ücretsiz veriyor. Yani adamlar her hafta iki oyunu ücretsiz veriyor. Bunlar bildiğiniz ücretli oyun. Mesela bu hafta ne varmış? Surviving Mars diye bir oyun var. Bu on sekiz Mart saat altıya kadar ücretsizmiş. Hatta şöyle bir tıklayalım oyuna. Bakıyoruz. Teklifleri görüntüle diyelim. Bakın burada ne kadar diyor? elli lira. Adamlar elli liralık oyunu ücretsiz yapmışlar. Ve sadece bu değil tabii ki. Mesela Steam'de de bakalım aynı oyuna. Buraya bir Surviving Mars yazalım. Hemen en altta çıktı. Bakın burada da görüyorsunuz. Oyun Steam'de de elli lira. Yani bu Epic Games şey yapmıyor. Hani böyle dandik oyunları falan vermiyor. Hatta takip edenler bilir. Geçen sene adamlar G T A beşi ücretsiz verdiler. Yani G T A beş şu anda yüz elli altı lira oyun. E, indirime girse bile seksen doksan liralık bir oyunu ücretsiz verdiler. Ve insanlar ne yaptı? Bir sürü hesap açarak Epic Game'den G T A beşi alıp alıp sattı yani. Düşünün, siz düşünün. O yüzden biz burada ne yapıyoruz? Her hafta gelen oyunları alıyoruz. Yani yapmamız gereken tek şey bu. Oyunu alacağız, satın alacağız. Burada zaten giriyorsunuz. E, satın al diyorsunuz. Mesela Default oyunu varmış. Bu Default da e, on sekiz Mart yirmi beş Mart arasında ücretsiz olacak. E, bu oyunun da yanlış hatırlamıyorsam değeri on on beş lira bir şey. Yani fiyatına bakmayın, siz alın. Ne kadar çok oyun o kadar avantaj yani. Mesela ben Epic'teki kütüphaneme bakayım. Bakın mesela For the King oyununu almışım. Bu For the King otuz iki lira bir şey olması lazım. Hemen Steam'den bakalım. Karşılaştırma olmasın. Çünkü e, bazı arkadaşlar şeyi düşünebiliyor. Epic'teki ücretli oyun, yani oyun zaten bedava ama kendileri fiyat koyup e, bedava yaptığını zannedebiliyorlar. O yüzden For the King oyununa bakalım.
Bakın For the King otuz iki liraydı. Steam'de de hatta otuz iki lirayla oyun. Bakın burada fiyatını görebilirsiniz. Ben Epic Game'den burada gördüğünüz gibi bedavaya aldım. Daha sonra Rocket League, zaten bunu ben oynamak amacıyla almıştım. Yani bu zaten ücretsiz bir oyun. Daha sonra Absolute Drift var. Bakın Steam'den hemen bunun da fiyatına bakalım. Absolute Drift mesela yirmi liralık oyunu yine geçtiğimiz günlerde ücretsiz olarak verdi. Bakın hadi bunları geçtim. Bakın şurada e, Rage iki var. Gördünüz mü Rage ikiyi? Bakın Rage ikinin fiyatına gelin bakalım. Yani sadece böyle yirmi otuz liralık oyunlar adam bedavaya vermiyor ha. Bakın şöyle bir Rage iki yazayım. Bakın burada fiyatını görüyor musunuz? Fiyatı üç yüz lira. Steam'de de üç yüz lira. Şu anda Epic Game'de de üç yüz lira. Bu adamlar yanlış hatırlamıyorsam iki üç hafta önce Rage iki oyununu bedavaya verdiler. Ve ben de satın aldım tabii ki. Ee, Sunless Sea diye bir oyun var. Hemen onun da değerine bakalım. Bakın bu da yirmi dokuz liralık oyunmuş. Yine bedavaya aldım ben. Daha sonra Surviving Mars'a bakmıştık zaten. elli liraydı. Ee, Wargame var. Wargame'e de hemen bakalım. Bu oyun burada yok mu? Ha, birleşik yazılıyormuş. Bir de yazabilsem. Aynen. Red Dragon. Bakayım bu Red Dragon. Aynen. Bakın burada da yine e, kırk dokuz liralık oyunu Epic geçtiğimiz haftalarda bedavaya verdi. Yani şöyle diyebiliriz. Epic Game her hafta bir iki oyunu ücretsiz bir şekilde veriyor. Bu en alttaki kısımlarda da zaten görebiliyorsunuz. Bu oyunlar rastgele oluyor. Yani mesela yeniden G T A beşi verebilirler. Özellikle G T A beşi indirime girdiği zaman direkt yapıştırın. Çünkü veli nimet. G T A beşi çok kolay bir şekilde satarsınız. Deli gibi alıcısı var. Şimdi biz bu oyunları biriktiriyoruz. Peki biz nasıl satacağız? Bakın burada oyunlarımız birikiyor. Diyelim ki ben de yirmi tane oyun oldu, otuz tane oyun oldu. Ben buradan hesaplıyorum. Hani şu anki fiyatlarına bakarak hesaplıyorum. Mesela For the King otuz iki lira, Rage iki üç yüz lira. Burada tek tek oyunları hesaplıyorum. Hesabımdaki oyunların değeri ne kadar? iki bin lira mesela. Ve ben iki bin liralık oyunu bedavaya toplamışım. Peki ben daha sonra bunu ne yapıyorum? Hesabı komple satılığa çıkarıyorum. iki bin liralık oyunları mesela üç yüz liraya satıyorum, dört yüz liraya satıyorum. Artık o size kalmış, ne kadara satabiliyorsanız. Yani şöyle de bir mantık var tabii ki. Mesela adam gidip bir oyuna üç yüz lira verene kadar, mesela şu Rage ikiye üç yüz lira verene kadar tutar bendeki hesabı üç yüz liraya alır. Bendeki hesapta Rage ikide olur, işte For the King'de olur, bir sürü oyun olur. Yani iki bin liralık hesap değeri var. Adam onu üç yüz liraya alacak. Yani havada karada gider. Hesabı zaten satmanız çok kolay olur. Bunun gibi bir sürü site var. Bu sitelerin yanına zaten Letgo'ya bile koysanız gider. Hemen buradan mesela oyun hesabı sat diyelim. Bakalım karşımıza hangi siteler çıkacak.
Şöyle bakın, mesela game satış var, oyun for var, hesap al sat var. Ee, bu hesap satış oyun değil sanırım. Her neyse bakıyoruz. Mesela game satışta satış yap dediğiniz zaman burada tabii ki bir üye oluyorsunuz. Daha sonra hesabınızı satılığa çıkarabiliyorsunuz. Daha sonra oyun for var. Yine oyun for'da da hesabınızı satılığa çıkarabiliyorsunuz. Aynı şekilde hesap al sat nokta com'dan da e, hesabınızı satabiliyorsunuz ki zaten burada mesela insanlar Steam hesabını koymuş. Aynı şeyi Steam'de de yapabilirsiniz. E, Steam'de ama bedava oyunlar genellikle hep bedava oluyor. Yani Steam işte elli liralık yüz liralık oyunları hiç bedavaya vermiyor. Çok nadir bu. Ama Epic'te haftada bir ya da iki oyunu bedavaya bulabilirsiniz. yirmi lira, elli lira, yüz lira hiç fark etmiyor. Siz sadece alın. İşte yirmi oyun, otuz oyun hiç fark etmiyor. Biriktirdikçe biriktirin. Çünkü bu sizin avantajınız olacak. Mesela adam burada katmış. İşte C S G O, Dota iki artı kırk oyunu yüz on sekiz liraya koymuş mesela. Burada çeşitli hesaplar var. İşte yüz liraya katmış, seksen lira, altı yüz lira. Bakın mesela uygun Epic Game hesabı demiş, altı yüz liraya koymuş. Burada da zaten birçok oyunu hesabında görebiliyorsunuz. Yani bu şekilde Epic Game'de her hafta bir ya da iki ücretsiz oyunu satın alarak, satın alarak dediğim tabii ki ücretsiz alıyorsunuz. Bunları satın alarak hesabınızda biriktiriyorsunuz. Daha sonra satışa sunuyorsunuz. Bakın yapmanız gereken hiçbir şey yok. Yani para kaybetme riski yok. Sadece yapmanız gereken tek şey haftada bir defa gireceksiniz Epic Game'e. Buradan bir oyun satın alacaksınız. Zaten her hafta bir oyunu ücretsiz bir şekilde veriyor. Oyun almak da çok kolay zaten. Mesela şurada e, bedava bir oyunu alayım ben size göstermek amaçlı. Oldukça basit. Burada direkt yükle diyorsunuz. Bedava oyunlarda zaten yükle çıkıyor. Satın al çıkmıyor. <clears throat> Burada siparişiniz yükleniyor yazıyor. Burada başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Burada zaten sıfır lira olarak gözüküyor. Eğer indirimde oyundaysa işte burada tutar yazıyor. Mesela elli liraysa oyun elli lira diyor. Daha sonra indirim uyguluyor. İndirim yine sıfır lira diyor. Siz buradan sadece sipariş ver diyorsunuz ve bu kadar. Artık kütüphanenizde bu oyun mevcut. Bakın hatta buraya. Ee, nerede oyun? Mesela burada. Burada oyunu yani çok kolay bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu şekilde hesabınızda oyun biriktirerek daha sonra hesabınızı satışa çıkarabilirsiniz. Bakın ben de biriktiriyorum. Bu oyunların hiçbirini oynamıyorum ben ama satın alıyorum. Ne kadar çok oyun o kadar avantaj. İşte Wargame aldım, Surviving Mars aldım, Rage iki aldım, Absolute Drift aldım. Yani bunların hepsini aldım. Şu anda da hesabın değeri zaten şurada. Rage iki sadece üç yüz lira piyasada. Bu tür oyunları e, bedava verebiliyor Epic Game. O yüzden biz de yararlanmak lazım. En azından buradaki oyunları hem oynayabilirsiniz. Oynadıktan sonra satabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir avantajı var. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.